Merhaba arkadaşlar, Mini 4 Pro mesafe testi yapıyoruz. Bu sefer şehir dışında deneyeceğiz. Mümkün olunca sinyal kirliliğinden uzak, bakalım ne kadar gidecek. Zorlayabildiğimiz kadar cihazı zorlayacağım açıkçası. Uzun plus bataryayla kalkışımızı yapacağız. Bakalım ne kadar mesafe drone'umuz kat edecek. Açıkçası açık alanda değilim, evin balkonundan kaldırdım hatta. Ama daha önce birkaç deneme yapmıştım. Sinyal kirliliği oluşmuyor. Zaten şu evleri geçtikten sonra da tamamen ova, bayır şeklinde devam ediyor. İzleyelim bakalım ne kadar gidecek. Ondan sonrasında tekrar görüşürüz. Ufaktan sinyal azalmaya başlıyor fakat devam edeceğim. Daha da gideceğine eminim. Dönüşte de rüzgarın etkisiyle daha az gidebileceğini düşünerekten bataryayı da korumak için artık drone'u geri döndürmeyi düşünüyorum açıkçası. 7000 metreyi hedef olarak seçtim. 7000 metreyi gördüğümüzde artık drone'u geri çekeceğiz. Bence gayet yeterli, gayet başarılı. Bakalım yüzde kaç bataryayla drone bu seferini tamamlayacak. 7 gidiş 7 geliş toplamda 14 kilometre mesafe kat etmiş olacak. Bence çok yeterli. Şehir içinde aşağı yukarı 2,5 kilometreyi görmüştük İstanbul'da. Şehir dışında da 7 kilometre görmesi bence gayet yeterli. Bu arada ekranlı değil, ekransız kumanda, cep telefonu bağlayarak görüntü alıyorum. Ve dönüşünde başarıyla tamamladı. Yaklaşık %37. Yine ne kadar bu %35-34 dolaylarına kadar düşer. Gayet sağlıklı, bataryamızı zorlamadan bir test yapmış olduk. Tahminim 8 kilometrede giderdi diye düşünüyorum. Pilin dibini sıyırsaydık. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup like atarsanız bu tarz içeriklerin devamı gelecektir.